Üçüncü soruda verilen resimdeki arkadaşlar O merkezli çemberde EF yayını 68 derece olarak göstermektedir. Yani EF yayı 68 derecedir. Bu durumda arkadaşlar bu yayı gören merkez açı da burasıdır ve burası da 68 derecedir. OE ile arkadaşlar OF birbirine eşittir çünkü ikisi de yarı çaptır. Bu durumda arkadaşlar burası x derece ise bu açı da x derecedir ve üçgenin iç açıları arkadaşlar 68 x artı x, yani yazalım 68 derece x açısı artı x açısı 180 derecedir. Verilen arkadaşlar bilgilerle oluşturduğumuz denklem çözümüne bakacak olursak 2x artı 68 eşittir 180. 68 karşıya geçer. İşaret değiştirir arkadaşlar. 180 eksi 68 bu da 2x yapar. Burası arkadaşlar 2, 1, 112 yapar arkadaşlar. 2x'e böldüğümüzde x arkadaşlar 56 yapacaktır. Bu durumda arkadaşlar bizden istediği OEF. OEF yani x açısı olmaktadır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır.